Geliyor. İlerlemedik, doğru. Tamam şimdi.
Dur bir dakika amına koyayım ya.
Bunu var ya yirmi dört saatte yakalıyorlar ha.
Keşif yapmışlar orospu çocukları. Tabii. Keşif yapmış orospu çocukları.
Motorla geldiler lan.
Motorla ne ya?
Ulan bu kadar kısa sürede nasıl motoru çalıştırıyor?
Motor ne?
Motorlar da güçlü motor lan. Şeye benziyor. Kanuni tarzı bir şeye benziyor. Honda Honda.
Bak bak orospu çocuklarına bak ya. Kaç saat kaç?
Motor çalışması çok kısa süre, ben onu anlamadım ya. Bu da kolay çalıştıramaz ki lan Yusuf.
Oğlum bu sizden birinde yedek anahtarı olmasın?
Abi çalıştırır, nasıl çalıştırmıyor ya?
Yok be abi yok ya.
Yeğeninde bilmem neyinde.
Çalıştırır abi, nasıl çalıştırmıyor?
Çalıştırdı ya, baksana piçe.
Adamların hırsız yöntemi bu abi. Buradan gidiyorsa hemen git Çağlar'a, Çağlar'dan daha net gözükür. Nereden gidiyor?
Basıp gidiyor da bakın. Gidiyor mu o?
Çağlar'a git, Çağlar'a.
Ama orada bindi, motora bindi gitti o.
Gidiyorlar abi. E gitti ikisi de, biri birine biri birine.